Evet, kayboldum diye çok korktunuz değil mi? Ben korkmadım. Yok, korktum biraz. Yani şurada korktum aslında. Dolaşırken ederken bir ara kaybolduğum esnada ay, sürekli bahis dükkanlarının olduğu, içeride kumar makinelerinin olduğu falan sokaklardan geçmeye başladım. Taksiciler ben yürürken arada durup abi işte otuz euro taksi, otuz euro da geri kalanı falan diye pazarlık etmeye başladılar. Dedim ki bu herhalde sakat bir bölge. Neyse, oradan çabuk çıktım. Ee, genel yol bulma yöntemini söyleyeyim sizlere. Ay, şöyle de bir yaslanayım önce. Evet. Genel yol bulma yöntemi şu. Çok mu karanlıktayım ya? Evet. Çok karanlıktaymış. Biraz aydınlığa çıkalım. Burası da mı aydınlık? Evet. Şimdi yöntem şu. Genel olarak bahsedersem. Burası da karanlıkmış. Neyse. Ee, önce böyle baktığınız yönün doğrultusuna ya da sevdiğiniz, takdir ettiğiniz bir organın doğrultusuna doğru ana cadde görebiliyorsanız eğer durduğunuz dört yıl ağacından herhangi bir ana caddeye ilerleyin ya da genişçe, büyükçe bulduğunuz bir sokağa ilerleyin. O sokağa çıktığınızda sağa sola en uzak görebileceğiniz alana bakın. Görebileceğiniz alan içerisinde eğer bir otobüs durağı varsa kurtulduğunuz demektir. Çünkü otobüs duraklarının hepsinde istisnasız olmayanlara rastlamadım da e, bir şehir haritası var. Sokakları gösteren, bir de işte siz buradasınız diye bir nokta var. Geri kalanı G T A haritası. Yani oradan yolunuzu bulabilirsiniz. İkinci seçenek şeyler. Ee, şöyle dursun. Ben de sigaramı yakayım. Tramvay yollarını takip etmek. Hatlarını biliyorsanız eğer tramvay yollarını, ki ben aşağı yukarı öğrendim. Bakın tramvay dedik, tramvay geçiyor. Çok mübarek insanım. Bunların hatlarını biliyorsanız bunların yollarını gördüğünüzde o yolları takip ederek bulabilirsiniz. Ben biraz önce öyle buldum. Otobüs durağı bulamadım. Ama tramvay yolunu buldum, durağı buldum. Dolayısıyla gideceğim yerde bulmuş oldum. Şimdi Skadarska'nın en alt bölümündeyim. Şurada fotoğraflar çekmiştim. Burada bir pazar var. Fotoğraflarını çektiğim yer. Pazar, anlarsınız. Gelmek isterseniz Skadarska'nın sonuna kadar yürüyün ya da Skadarija. Ben Skadarska diyorum. Öyle bir şey, bilmiyorum. Sonuna kadar yürüyün. Sonunda küçük e, minik böyle tezgahlar var. Orada hediyelik eşya falan satıyorlar. Oradan devam edin. Yola çıktığınızda sağa dönün. Pazarı sol tarafınızda göreceksiniz. Giriş çok küçük. Çok anlaşılmıyor.
Aman ufak tefek tezgahlar görüyorsanız orası benim gezdiğim pazar. İşte bu yoldan da bakın Love diye bir yer var şurada. Love herhalde kafe falan anlamına geliyor. Love yazan çok yer var çünkü. Buradan yukarı çıkarsanız da işte bu Skadarija ya da Skadarska her ne zıkkımsa oraya çıkıyorsunuz. Orayla ilgili bir yanılgıyı da söyleyeyim aklımdayken. Ee, Skadarska aman efendim çok bohem yer, çok öyle yer, çok böyle yer falan deniyor. Fakat öyle bir yer değil, onu söyleyeyim. Eskiden buranın e, bohem bir mahallesiymiş gerçekten. İşte böyle sanatçıların takıldığı, gezdiği, ettiği falan. Çok geçmişi e, derin bir mahalle anladığım kadarıyla. Bizim gerçi şeye benzettim ben. Bizim Sulukule'ye benziyor biraz. Çingeneleri çıkarmışlar sonra falan gibi bir hikayesi var. Bence acıklı. Sonradan da burayı işte turist merkezi yapmışlar. Hatta Paris'ten bir sürü sanatçı gelmiş, yürüyüş yapmış falan filan işte eski dönemde. Fakat burası planlanmış bir yer gibi geldi bana. Sanki hani turistler için özellikle kurulmuş, yapılmış, yapılanmış bir yer gibi duruyor. Çok yapay, hani bu mahallede yaşayan birileri yok. Öyle diyeyim size. Ee, yerli halkı burada yaşıyor olsaydı, geleneklerine bağlı bir kesim burada yaşıyor olsaydı o zaman burası gerçek bir mahalle olurdu ama öyle bir mahalle değil. İki sokaktan oluşuyor. Sokaklar beş yüz metre falan biri, işte iki yüz metre biri. Yani öyle çok büyük bir yer değil. Yapay, turist için hazırlanmış bir yer. Bunu kafanıza takmazsanız eğlenirsiniz. Güzel bir sürü taverna var. Ee, kafana diyorlar. Bizdeki kahvehanenin Sırp yemişi galiba, tam onu bilmiyorum ama bana öyle geldi. Sanki kahvehane kafana gibi. Neyse, dil bilgisine takılmayalım. Ee, fiyatlar şehir geneline göre pahalı, öyle diyeyim. Orta sınıf lokantalar, hizmet rezalet. Ben özellikle methedilen bir iki yere gittim. Ee, üç kere hesap istedim. Yani birinden hesap istedim. Gitti. on dakika sonra bir daha geldi. Bir daha istedim. Tamam dedi, gitti. on dakika falan geçti. Yine kimse gelmedi. Belki de bedavaydı. Ben salağım para verdim ama. Sonra başka bir garsonu yakaladım geçerken. Ona işte hesap dedim. Tamam dedi, gitti. beş dakika sonra falan geri geldi. Dedi ki işte nakit mi ödeyeceksin, kredi kartı mı? Dedim ki nakit ödeyeceğim. Çok param var. Tamam dedi, gitti. Ben de hani gidip hemen hesabı getirecek zannettim. Bir on dakika daha bekledim. Totalde hani bir saate yakın bir süre sanıyorum. Çok abartıyor olabilirim. Belki yarım saattir. Ben çok sıkıldığım için abartıyorumdur. Ama yarım saat vardır yani. Hesap bekledim. En sonunda hesabı getirdi, koydu masaya. İşte ben de parasını verdim. Sonra çıkarken de orada bir yerde bir taburenin üstünde oturuyordu. İyi akşamlar dedim. Ha falan yaptı, gittim.
Hani bizdeki gibi abi hoş geldin, abi görüşürüz, iyi akşamlar falan gibi bir şey bekliyorsanız yok. Onu söyleyeyim. Belki çok pahalı yerlerde vardır, onu bilmiyorum. Müzisyenler var bu sokakta yine, yemek yerseniz aklınızda olsun. Dalıyorlar içeri abi. Geliyorlar kafanıza. Sırayla masaları kesiyorlar. Özellikle çiftseniz ayvayı yediniz, onu söyleyeyim. Banko sizdeler yani. Kalabalık arkadaş grubuysanız banko sizdeler. Net. Sizin seveceğiniz bir parça illaki buluyorlar. Hani sizden biri de böyle bir azıcık eşlik eder gibi olursa falan ya da oynarsa oynarsa biraz kafasını gerdanını kırmaya başlarsa kaptırıyorlar, çalıyorlar abi. Çok eğlenceli, güzel müzik yapıyorlar. Bir e, keman, bir akordeon, bir de kontrbas var. Standart ekiplerin hepsinde aynı müzik, müzik aletleri var. Eğlenceli şeyler çalıyorlar, coşturuyorlar masayı. Fakat eğer şarkıyı dinlerseniz sizden para istiyorlar doğal olarak. Onun için kafanıza geldikleri zaman derseniz ki ben istemiyorum ya da bu müzikten hoşlanmıyorum, baştan söyleyin. Sonra tartışmayın adamlarla. Çünkü bizdeki gibi öyle ufak paralara falan da tav olmuyorlar gördüğüm kadarıyla. Burada yüz dinar işte kağıt para kullanılan üç liraya falan geliyor. iki seksene falan geliyor bizim paramızla. Dolayısıyla çok küçük bir para. Sokakta çocuklar var, para istiyorlar. Onlara bozuk para vermeyin, yere atıyorlar. Çünkü bozuk paranın hiçbir kıymeti yok yani. Hiçbir şeyde de kullanılmıyor anladığım kadarıyla. Ben biriktiriyorum, bir tomar bozuk param oldu. Dönerken herhalde bütünleteceğim onları. Ee, ne anlatmadık, ne atladık burayla ilgili. Aklıma bir şey gelmiyor açıkçası. Biraz da yoruldum herhalde. Gideyim bir otelime, hostelime, kavuşayım odama. Ondan sonra aklıma bir şey gelirse anlatırım yine. Görüşürüz.